Motorlu taşıt sürücü kursu yerleri deneme sınavı ikinci videomuzla karşınızdayız. Yine bu da iki bölümden oluşmakta. Ön bilgi olarak bunu zaten daha önce de vermiştik. otuz beş doğru yapmamız gerekiyor minimum seviyede ve burada her soru iki puan. Bu birinci bölüm, ilk yirmi beş sorumuz. Soru bir. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Önce yukarıdakileri okuyalım. Birinci olarak kazazedenin tedavi edilmesi. İkincisi hayati tehlikenin ortadan kaldırılması. Üçüncüsü yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? C şıkkı iki ve üç hayati tehlikenin ortadan kaldırılması ve yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır? A. Kalp, B. Akciğerler, C. Pankreas, D. Böbrekler. B şıkkı akciğerler. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? A. Koruma, B. Bildirme, C. Kurtarma, D. Tedavi etme. A şıkkı koruma. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? A. Aşırı hareketlilik, B. Bilincin açık olması, C. Kalp atımının olmaması, D. Hızlı ve yüzeysel solunum. C şıkkı kalp atımının olmaması. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan yapay solunum uygulamasında ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A. Bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması. B. Hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasının sağlanması. C. Bebeğin solunum yapıp yapmadığının bak, dinle, hisset yöntemiyle iki dakika süreyle kontrol edilmesi. C, D. Bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilmesi. D şıkkı bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilmesi. Soru altı. Solunum yolu yabancı bir cisimle tıkanmış olan kazazede öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyorsa bu kazazede aşağıdakilerden hangisinin olduğu düşünülür? A. Koma, B. Kısmi tıkanma, C. Tam tıkanma, D. Solunum durması.
B şıkkı kısmi tıkanma. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? A. Huzursuzluk, B. Baş dönmesi, C. Dudak çevresinde morarma, D. Ciltte ısı artışı, kızarıklık ve kuruluk. D şıkkı ciltte ısı artışı, kızarıklık ve kuruluk. Soru sekiz. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. B. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Cevabımız A şıkkı, burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması. B. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi. C. Ağızdan ılık içecekler verilmesi. D. Batan cismin çıkarılması. B şıkkı bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. B. Şişliği azaltmak için bölgenin vücut seviyesinden aşağıya indirilmesi. C. Burkulan eklem yüzeyinin sürekli hareket ettirilmesi. D. Boğucu sargı yani turnike uygulanması. Cevabımız A şıkkı sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. Soru on bir. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Şok pozisyonu, B. Sırt üstü yatış pozisyonu, C. Yarı yüzü koyun yan pozisyon, D. Baş geride yarı oturuş pozisyonu. C şıkkı yarı yüzü koyun yan pozisyon. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? A. İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. B. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına vermesi. C. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. D. Kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması.
B şıkkı, kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması. Soru on üç. Trafik ortamını paylaşanlarda yukarıda verilen tutum ve davranışlardan hangilerinin bulunması halinde trafik düzeni ve güvenliği olumlu yönde etkilenir? Birinci olarak hoşgörülü olunması, ikincisi bencillikten uzak durulması, üçüncüsü olaya aşırı tepki gösterilmesi. Cevabımız bir ve iki, hoşgörülü olunması, bencillikten uzak durulması. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir? A. Şehir içindeki açık ve kapalı otoparklara izin vermek. B. Karayollarındaki hız sınırlarını belirleyip işaretlemek. C. Karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit ve kontrol etmek. D. Karayolu güvenliğini ilgilendiren konulardaki projeleri incelemek ve onaylamak. Cevabımız A şıkkı, şehir içindeki açık ve kapalı otoparklara izin vermek. Soru on beş. Trafik zabıtası veya yetkililerce kanunda ve yönetmelikte belirtilen hallerde araçla ilgili belgelerin alınması ve aracın belli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne ad verilir? A. Trafik suçu. B. Trafik terörü. C. Trafik kusuru. D. Trafikten men. Cevabımız D şıkkı, trafikten men. Soru on altı. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? A. Dur. B. Hızlan. C. Yavaşla. D. Sağa yanaş. Cevabımız C şıkkı, yavaşla. Soru on yedi. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Okul geçidine. B. Yürüyüş yoluna. C. Gençlik kampına. D. Alt veya üst geçitlere. Cevabımız A şıkkı, okul geçidine. Soru on sekiz. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Banketten gitmeli. B. Takip mesafesini arttırmalı. C. Hızını arttırarak ön, öndeki aracı geçmeli. D. Acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Cevabımız B şıkkı, takip mesafesini arttırmalı. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıt geçme yasağının sona erdiğini bildirir?
Cevabımız A şıkkı. Soru yirmi. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kamyon garajını, B. Kamyonun giremeyeceğini, C. Kamyon için geçme yasağının sona erdiğini, D. Kamyon için azami hız sınırlaması olduğunu. B şıkkı kamyonun giremeyeceğini. Soru yirmi bir. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? A. Hızın arttırılması gerektiğini, B. Sağa ve sola dönülemeyeceğini, C. Seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, D. Durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu. Cevabımız C şıkkı, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini. Aşağıdakilerden hangisinde, aşağıdaki hallerin hangisinde sürücü araç kullanmaktan men edilir? A. Taşıma sınırının üstünde yolcu almışsa. B. Taşıma sınırının üstünde yük yüklemişse. C. Uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa. D. Zorunlu mali sorumluluk sigortasını yaptırmamışsa. C şıkkı uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa. Soru yirmi üç. Sürücüler araçlarının hızını yukarıdakilerden hangilerine göre ayarlamak zorundadır? Birincisi aracın yük ve teknik özelliğine göre. İkincisi görüş, yol, hava ve trafik durumuna göre. Üçüncüsü aracın cinsine uygun hız sınırlamalarına göre. Cevabımız B şıkkı hepsine göre. Soru yirmi dört. Öndeki aracın güvenle takip edildiğini uzaklığa ne denir? A. Takip mesafesi, B. Geçiş mesafesi, C. Görüş mesafesi, D. İntikal mesafesi. Cevabımız A şıkkı takip mesafesi. Soru yirmi beş. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girilebileceğini. B. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini. C. Her iki yönde seyreden araçların şerit değiştiremeyeceğini. D. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit, şerit değiştiremeyeceğini. Cevabımız B şıkkı. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştireme, değiştiremeyeceğini. Yani şunlar şerit değiştiremiyor. Birinci bölüm soruları bitmiştir arkadaşlar. Devamı gelecek videonun. Hepinize başarılar.